Senin kalbinden sürgün oldum Milkin. Bütün sürgünlüklerin bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, Ayinlerin, yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp bir toz bulutu gibi savuran yüreğime. Ah, uzatma dünya sürgünümü benim nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği. Kuş tüyünden ve kuş sütünden geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım Salome'nin, Belkıs'ın. Boşunaydı saklamaya çalışmam. Öylesine aşikarsın, bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için. Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, sapan ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hepsini sordum, gece yarılarında, çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba, hep kanlıca da, emirganda, Kandillinin kurşuni şafaklarında, Seninle söyleşip durdum bir ömrüm baharında, Yazında, Şimdi onun birdenbire gelen son baharında, Sana geldim, Ayaklarına kapanmaya geldim, Af dilemeye geldim affa layık olmasam da, Ey çağdaş Kudüs, Ey şiirini gönlünde taşıyan Mısır, Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm bir venüs bardağında, köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında, senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgen de yansıyıp duran Bengüsü pınarında, ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda, verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim.'' Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim affa layık olmasam da. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yer vardır, yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtarı vardır. Göğsünde sürgünümü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem, kalbinde merhamet adlı bir şınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim.